Yani ilaç kategorisindeki haplarla ilgili söylemiyoruz.
Şimdi bu bağlamı geniş geniş bölmeyelim.
Ama hay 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 hay.
Buraya gireceğiz. Bu meseleden sonra gireceğiz. Önce şurayı bir anlayalım. Çorabınızı çıkarın isterseniz. Önce bir elleri bir görelim.
Yani önce ellerimi
Evet.
şöyle yapalım. Ondan sonra bağırarak kıpırdayamıyorum, belim de ağrıyor.
Henüz daha başlamadı. Elleri kuru haliyle göreceğiz şimdi.
Yok. Çıkarır çıkarmaz hemen başlıyor zaten yani anında, demin sizde de olduğu gibi.
Bakın.
Bu süratli bir şekilde artacak. Bu akanları topladığımızda analiz yaptırmıştım efendim zamanında.
Bir peçete koyun oraya.
Tenin bu şekilde.
Allah Allah.
Evet. Bazı günler çok hızlı fazla oluyor.
Peki siz
Karşıya doğru böyle sıçrayarak fışkırdığı da oluyor. Yani onu kontrol edemiyorum ben. Bazen öyle oluyor işte.
hayatınızda bir başka kimsede gördünüz mü böyle bir hadise?
Ben görmedim.
Hayır, ben Cem Bey'e soruyorum. Başkasında gördünüz mü hiç böyle birini?
Hayır yani elleri terleyen insanlar var ama böyle istediği zaman böyle şakır şakır akıtanlar hiç rastlamadım doğrusu yani.
Hayır. Ben tam eli terlemek başka bir şey. Bu ter değil, bu su akıyor yani resmen.
Evet, evet, evet.
İnci Hanım.
Bu konuyla devlet su işleri mi meşgul olsun diyelim.
<laughs> Yani değil mi? Öyle mi diyelim yani?
Yani öyle mi diyelim? Ya bu tıbbi bir konu değildir.
İSKİ Genel Müdürlüğü, DSİ Genel Müdürlüğü'nü bir çağıralım.
Bizi ilgilendirmiyor. Bizi hiç ilgilendirmiyor. Bu devlet su işleri konusu mu diyelim.
Ya biraz da zihni ve beyni kullanmayla da alakalı yani. Eğer zihninizi çok lüzumsuz şeylerle meşgul ederseniz sıkıntı ama
Allah Allah. Görülüyor değil mi net?
düşünen bir insan için
Peki mesela tekrar çorabınızı ve ayakkabınızı girdiğiniz zaman hemen bu duruyor mu? Kontrol edebiliyor musunuz?
evet kesiliyor efendim. Hemen giyeyim isterseniz onu göstereyim. Giydim anda. Yani bu radyo dalgası değiştiği gibi.
Şimdi siz onu, evet, siz onu giyerken biz konu İnci Hanım, su resmen su yani.
Evet.
Hı hı. Şimdi tabii beyefendi bunu kontrol ediyor. Edebiliyor.
Evet.
Şimdi mesela bu konularda yapılan üniversite çalışmaları var. Profesör Richard Davidson Keck Üniversitesi'nde Mind Body çalışmaları yaptı ve o konuda Dalai Lama ona rahiplerinden bir grubu yolladı. Onların üstüne çalışmaları yaptılar. Mesela orada da rahiplerin üzerine ıslak çarşafları koyuyorlar. Islak çarşafları kurutmaları 10 dakika çıplak bedenlerinde. Yani bu yayınlandı.
Peki niye elinden?
Şimdi tabii beyefendi niye elinden bilmiyorum. Yani avuç aslında hani çi, ki dediğimiz enerji topu yaparken de şu avuçlarımızı çok kullanırız biz.
Hı hı.
Yani enerji topu yapmakta.
Elin kuru halini göstereceğiz birazdan.
Hı hı.
Sizin de şimdi çoraplar giydikten sonra terlemeyecek değil mi?
Peki
Hayır, hayır, hayır.
Göreceğiz.
Tamam.
bunu siz mesela daha evvel bulundum, işte inceledim, meditasyonları gördüm dediniz.
Evet.
Mesela orada bunun bir örneğini yaşadınız mı?
Efendim ben hayatım boyunca çok fazla gariplikler görmüş biriyim. Eğer yaşadığım ve gördüğüm gariplikleri anlatmaya kalkarsam pek çok kimse inanmayacaktır.
Hı hı.
Benim de insanları inandırma gibi mecburiyetim olmadığı için ben uzun yıllar Çin'de kaldım, Hindistan'da kaldım, Tibet'te kaldım. Uzak Doğu'da bayağı uzun yıllar kaldım. İnsanın aklını hafızasını almayacağı, gözünüzün önünde olmuş olmasına rağmen asla olamaz diyeceğiniz, inanmayacağınız o kadar değişik olaylara şahit oldum.
Şeyler gördünüz.
O kadar değişik olaylar yaşadık ki maalesef aklın durduğu, aklın yetmediği, akıl ve mantık, yani neticede herkes Türkiye'deki eğitim alıyor.
Elleri görelim bari.
Biz de aynı eğitimleri aldık. Biz de üniversiteleri bitirdik. Bu iş okumakla yazmakla değil. Yani akılla, zekayla her şeyi çözmeye kalkarsanız bir yerde zihniniz bir yere tosluyor. Yani bir
Şimdi
Şu
yere kadar.
tabii,
elleri görebilir miyiz ekranda?
Ha evet.
Şimdi bakalım, görmedi ekran şu anda. Kuru.
Evet. Tabii, tabii.
Ve akmıyor şu anda su.
Ha, ha.
şimdi lineer bakış açısıyla, düz mantıkla bu soruya yanıt ararsak hiçbirimiz bulamayız. Bu çünkü biraz daha farklı bir olay.
Peki bir rahatlama hissediyor musun? Hani diyorsunuz ya işte diyelim ki vücuttaki toksik maddeleri atmak istiyorsunuz.
Aa, evet efendim.
Buna şartlanıyorsunuz ve böyle düşünüp bırakıyorsunuz.
Evet.
Böyle bir şey midir?
Evet. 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 Aynen böyle. Rahatlıyorsunuz. Yani
Çıplak ayakla eğer toprağa değmezseniz bu olay zuhur etmiyor.
Peki başka?
Oluşmuyor.
Aslında şu anda tabii toprak değil, burası stüdyo. Ama bir şekilde gene de ne yapıyor?
O devlet.
Topraklıyor, o devreyi yapıyor.
Topraklama yapıyor. Evet, evet, evet. Yani bu şu. Biz yıllarca insanın bir enerjetik varlık olduğunu konuştuk, öyle değil mi? Beş duyu ya da madde bizim beş duyumuzun bize gösterdiği bir yanılsama diye çok konuştuk. Her şeyin aslının bir enerji olduğu ile ilgili burada da konuştuk. Doktor Hanım da herhalde çok fazla konuşmuştur.
Şimdi diyor ki beyefendiye bir de sabun verin, işi kolay diyor. Suya gerek olmadan yıkasın elinde diyor.
Şüphesiz. Şimdi şöyle, işin kolaycılığına kaçmak tabii ki mümkün. Latifelerle süslemek bu tip meseleleri mümkün. Ama şöyle, bu konular bizim zihinsel açılımımıza, beynimizdeki işte 100 milyar olduğu
yani
Çıplak ayakla eğer toprağa değmezseniz bu olay zuhur etmiyor.
Peki başka?
Oluşmuyor.
Aslında şu anda tabii toprak değil, burası stüdyo. Ama bir şekilde gene de ne yapıyor?
O devlet.
Topraklıyor, o devreyi yapıyor.
Topraklama yapıyor. Evet, evet, evet. Yani bu şu. Biz yıllarca insanın bir enerjetik varlık olduğunu konuştuk, öyle değil mi? Beş duyu ya da madde bizim beş duyumuzun bize gösterdiği bir yanılsama diye çok konuştuk. Her şeyin aslının bir enerji olduğu ile ilgili burada da konuştuk. Doktor Hanım da herhalde çok fazla konuşmuştur.
Şimdi diyor ki beyefendiye bir de sabun verin, işi kolay diyor. Suya gerek olmadan yıkasın elinde diyor.
Şüphesiz. Şimdi şöyle, işin kolaycılığına kaçmak tabii ki mümkün. Latifelerle süslemek bu tip meseleleri mümkün. Ama şöyle, bu konular bizim zihinsel açılımımıza, beynimizdeki işte 100 milyar olduğu söylenen nöron sayısındaki artışı sağlatacak bir kulvara götürmemiz lazım. Bunu ne şahsi menfaat adına ne efendim kendi bilgeliğimizi tatmin adına değil, insan sağlığı alanına yöneltecek bir yolu oluşturmamız lazım. Yani siz şimdi tıp fakültelerimiz var. Bayağı da yüksek sayıda var. Yani bizim dönemimizde değil mi doktorum? 5 tane filandı tıp fakültesi sayısı. Şimdi oldukça artmış vaziyette.
Mehmet Bey'in bu durumu ki, tıp fakültesi mi inceleyecek Mehmet Bey'i?
Evet.
Jeoloji Mühendisliği Fakültesi mi inceleyecek?
Devlet su işleri diyeceksiniz.
Devlet Su İşleri mi inceleyecek?
Evet.
Diyanet mi inceleyecek? Kim inceleyecek?
Vallahi onu efendim yazıyla soralım. Eğer o konuda ödenek bitmemişse cevap vereceklerdir. Ödenek bitmişse <laughs> seneye kalır efendim.
İnci Hanım ne inceleyecek? Şimdi stüdyomda